Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber köfteli, patlıcanlı muhteşem bir tepsi yemeği yapacağız. Öncelikle yemeğimizin köftesini yaparak başlayacağız. Köftemiz için şöyle bir su bardağı dolu dolu ekmek içimiz var. Bir adet soğan rendemiz var. Bir adet yumurta, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, tuz ve yarım kilo da kıyma kullanacağız. Evet, köftemizi hazırladık. Şimdi şekiller vereceğiz. Kıymamızın elimize yapışmaması için şöyle kasemin içerisine biraz su aldım. Şöyle elimi biraz suya bandırıyorum. Daha sonra köftemizden şöyle bir parça alıyoruz. Cevizden biraz daha küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elimizde şöyle biraz yuvarlıyoruz. Evet, şekil olarak böyle olması gerekiyor. Ve hemen tabağımıza alıyoruz. Bir tane daha yapalım. Evet, bu kadar büyüklük yeterli. Tamamen yuvarladıktan sonra tekrar şöyle rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Evet, köftelerimizi tamamladık. Toplamda 36 adet köftemiz çıktı. 36 dilim de patlıcanımızın olması gerekiyor. Şimdi patlıcanlarımızı dilimleyelim. Şöyle 5 adet patlıcanım var.
Evet, patlıcanlarımızın tamamını dilimledik. Şimdi patlıcanlarımızın acısı çıkması için tuzlu suyun içerisinde bir 10-15 dakika kadar bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı tuzlu suda beklettikten sonra bir bezin üzerine aldık ve güzelce kuruladık. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Yağım da neredeyse ısındı. Arkadaşlar, patlıcanlarımızı çok fazla kızartmayacağız. Yani renginin değişmesine izin vermeyeceğiz. Daha sonra rulo yapıp fırınlayacağımız için çok az bir şekilde kızarması bizim için yeterli olacak. Evet, patlıcanlarımızın tamamını kızarttık. Şimdi şöyle bir adet patlıcanımızı alalım. Ardından bir adet de köftemizden şöyle uç kısmına yerleştiriyoruz ve rulo olacak şekilde sarıyoruz. Sardıktan sonra da şöyle dikeltiyoruz. Bu şekilde birazdan tepsimize yerleştireceğiz. Hemen bir tane daha yapalım. Arkadaşlar, şu patlıcanımızın kalın olan kısmından sarmaya özen gösterelim. İnce olan kısmı uçta kalsın. Bu şekilde dizeceğiz tepsimize. Evet, şimdi de köftelerimizi tepsimize dizeceğiz. Ben yemeğimi pişirmek için şöyle borcam bir tepsi kullanacağım. Siz de elinizin altındaki herhangi bir tepsiyi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, şöyle patlıcanlarımızın siyah olan kısımlarını üste getirmeye özen gösterin.
Evet, yemeğimizi tamamladık. Şimdi üzeri için bir salça sos hazırlayalım. Evet, salça sosumuz için kasemin içerisine şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ardından şöyle yarım çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ve şöyle yarım su bardağı olacak şekilde de sıcak su ekliyoruz. Ve şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Evet, salça sosumuz hazır. Şimdi yemeğimizin üzerine dökeceğiz. Evet, salça sosumuzu yemeğimizin üzerine döktük. Evet, şimdi de yemeğimizi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda, fırınımızın alt rafında üzeri kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. İnanılmaz kokuyor. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.